Arkadaşlar ben Kuzey. Bugün yine bir video çekiyorum. Arkadaşımın evindeyim. Arkadaşlarımla video yanımda Furkan var. Tomar yedi yüz elli üç onun hesabı da. Bugün e, arkadaşlarımın yanında video çekiyoruz. Furkan hazır ver.
Hazır kanka.
Arkadaşlar.
Hadi giriyoruz. Arkadaşlar.
Hepinize merhaba, ben Ahmet. Kuzeyden sonra ben
Arkadaşlar biraz
Geçti acaba?
oynayacağım.
Arkadaşlar bağırmayın lütfen. Hadi gir kanka.
F B I, F B I, open the door, open the door.
Kanka gir. Oğlum şımarmayın.
Kuzey, Kuzey senden sonra ben oynarım değil mi kanka?
Tabii. Şimdi soracağız kanka. Neyse sen. Oo, sende de mi tıknaz var? Bende de.
Ben
Arkadaşlar umarım güzel bir video olur. Nus Brawl videosuna çok izlenme geldi. Like da gel.
ne kadar?
Abi, abi yüzleri geçmiş.
Kaç izlenme?
Baya bak, bak pinim var.
Vay. Tamam.
Alalım bunları.
Benim search üç yüz kupa.
Oğlum alsana.
Oynamak bırakın.
Sen yedi yüz elli, sen yedi yüz elli kupa karakterin yok değil mi?
Kanka annem dedi.
Hayır, izin verdiler. Şimdi beyler arka ya sus Yiğit.
Piper yedi yüz ben.
Arkadaşlar karşımızda Nita var.
Piper oldum ben ama.
Oğlum sesin sözü, sözünü niye dinlesinler?
Al, al, aldım. Abi Nita'mızı aldım. Bir ultim basayım.
Kapıyı kapat değil, kapıyı kapat.
Hoş geldin. Allah öleceğim. Furki yardıma gel. Furkan.
Yiğit kapıyı kapat.
Dur benim canım da olsun, ben primoyu alırım.
Furkan şu anda ortadaki şeyleri alıyor.
Oo, ne ara?
Ortadaki kutuları.
Şş, oğlum aferin.
Kuzey şey olacak. Enes Batur.
<laughs> Doğru.
<laughs>
<laughs>
Geleceğin Enes Batur'u.
Oğlum.
Geleceğin Enes Batur'u Kuzey. <laughs> Olmaz.
Of güzel ulti bastım. Lan ölürsem vallahi şu anda deliririm.
Bana ne değil.
Heh, al öl. Oo tek attım.
Hadi gel gidelim.
Tabii on bir enerjim var.
Tek attım.
Tabii tek atarsın. Adamın bin canı kalmış.
Şimdi abi gidiyoruz. O Furkan.
Arkadaşlar Kuzey'den sonra ben oynayacağım Furkan'la. Acayip iyi oynayacağım.
O ulti mi var senin? At.
Telefona alışığım.
Dur kanka yanlarına gideyim.
Aylardır telefonla oynadım.
Oğlum adamlar zaten çok kötü oynuyor. Of Furki ölüyordun asla.
Sıra bende.
Dur dur.
Ölseydim sen alırdın zaten.
Hazırım.
Bir dakika çıkışa gitme. Kupa kısalım.
Çık, çıktım yanlışlıkla.
Neyse çık çık çık. Çık gitme.
Tamam, sıra bende arkadaşlar.
Ben şimdi Ahmet'ten sonra bende.
Arkadaşlar şimdi Lou ile oynayacağım.
Brawl Pass.
Ver abi, ben Luna Pro'suyum.
Dur.
Hayır Furkan hazır ver.
Aa Furki. Hadi git.
Aa senin iki bin doksan altı.
Sıra bende sıra. Oğlum sıra bendeydi ya.
Oğlum dur. Dur bundan sonra sende.
Tamam ben iki maç yapacağım o zaman Furkan'la.
Ben de.
Birlikte.
<laughs>
Oğlum bak şım şımarana yok.
Ben şımarmıyorum.
Aynen.
Ya atın şu silahları kafamı.
Arkadaşlar benim abone ben benim
Bak Yiğit sana yok ha. Yiğit sana yok.
Ya niye ya?
kanalıma da abone olmayı unutmayın.
Çünkü şımarıyorsun.
Arkadaşlar benim kanalıma kanalıma da
Ha şimdi
Aynen arkadaşlar.
abone olmayı unutmayın.
Furkan Yaşar kanalına abone olursunuz. Beni de çok mutlu edersiniz.
Joker resimde sakın sonra şaşırmayın. Joker resmi var.
Joker resmi var evet.
Abi benim beynim de bak boşuna attı, gördün mü?
hadi bakayım.
Herkes sonra
Aa, ultim var, ultim var.
Bak.
herkes sonra niye diyor, sonra niye şey oluyor, niye şey oluyor.
Ah.
Gel lan buraya.
Gel öl öl. Kanka alırız. Aa!
Nereye?
Lan Allah.
Oha! Ne olduğunu gördün
Ne yaptı lan öyle?
Kanka kaç. Raf, raf var. Kaç.
Öldü.
Öldüm. Albay raf var.
Hadi öl. Yes.
Oğlum kupamız gitti. Çok mu mutlusun?
Evet.
Yok.
Eksi iki. Şimdi al.
Aa, en azından sen iki eksi iki dedi yani.
He.
Bitiriyorsunuz artık, birlikte oynuyorsunuz.
Tamam.
Tamam.
Hadi.
on saniye odaya
Hadi.
Hadi tamam.
gittiğimde.
Tamam. Son son maç kalmış zaten.
Ha sonra benden gelecek. Ahmet bir maç atalım ikimiz de.
Arkadaşlar.
Çünkü aldı.
Devam ediyoruz.
Ha oğlum ben ben oynayacağım.
Size şimdi nasıl oynanır?
Kapıyı kapatın kapıyı.
Kuzey izle beni.
Biri kapıyı kapatsın.
İzle beni şimdi nasıl oynanır öğren.
Kapıyı kapat Yiğit.
Oğlum telefonları çok seviyorum ya.
Ya düşünme.
Yiğit yok.
Kanka şey var.
Yiğit sana yok oyun.
Oğlum niye kapatıyorsun?
Hayır yok.
O oyun yok aynen.
Tamam.
Al kanka.
Sen zaten şımarıyorsun bize de annelerim yalan atıyor bize.
Ya.
Yok neymiş?
Lan oynamıyor mu?
Oo, aferin Ahmet.
Aa, oo,
Oğlum bütün her şeyi ben yapıyorum ya.
Harbiden.
oo, oo.
Ya oha Ahmet ya bütün her şeyi ben yapıyorum ya.
Alayım.
Ver, ver, Kuzey bende.
Eee?
Şimdi arkadaşlar, şimdi arka abi ben ha, dur troll map'te oynayalım.
Oğlum takımlar sıkıştı.
Yeni troll map geldi.
Hayır hayır troll map oynama.
Oo yok bu ne ya?
Oğlum bak bak bak.
Aynen aynen çok kötü. Şimdi Süper Stadyum'da oynayacağız arkadaşlar.
Hayır hayır hayır. Kanka benim kupa kasmam gerek. Kupa kasmam gerek.
O zaman ben Gale'la tamam.
Süper Stadyum şey değil oğlum.
Oğlum ben oynayayım bir kere ya.
Ay. Hazır verin, hazır ver.
Oğlum ben oynayayım bir kere.
Ya bir sus Yiğit ya.
Yiğit bekle. Arkadaşlar devam ediyoruz. Kapıyı kapat.
Kapıyı kapat o zaman.
Yoksa yok.
Aynen.
Arkadaşlar.
Yoksa yok kardeş.
Arkadaşlar kusuruma Yiğit kanka gitme gitme gel, benim
Ağlayın lan.
Ağlamayın dedi bize.
benim aks var, benim aks var.
Max.
Oğlum bir sonrakinde Yiğit Furkan'ın tablette ben de senin telefonunu oynasak mı acaba ya?
Ağlamayın dedi bize.
Abi raf var, raf var, dikkat.
Eşit olur değil mi Kuzey?
Oğlum raf çok kötü vuruyor ya.
Değil mi Kuzey?
Ya oğlum burada beni iki kişi sıkıştırdılar be.
Oğlum sen derin niye aldın?
Benim can gitti.
Kaç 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 lan az kalsın seni
Şimdi
Kaç kaç kuzu kaç.
öldürüyordu.
oğlum benim hesap çok güçlü. Abi benim dur dur lan dur dur dur.
Oğlum bir kaç kaç. Adamlardan kaç diyorum, yakınlaşma.
Kuzey.
Ultim var dur.
Bir sonraki şey
Oğlum ultin ne abi
Öl.
oynayalım mı? Yiğit Furkan'dan ben senden eşit olur böylece. İki tarafta bir maç bir maç ata aynı modda.
Dur. Bir dakika öleceğim Ahmet dur ya.
Öldü.
Kanka olur adamın al.
Gel Furkan. Ay Kuzey ver.
Hayır dur Yiğit.
Furkan, Furkan Yiğit'e
Oğlum niye ver?
Dur ben. Aha bir dakika.
Hayır oğlum ben vermeyeceğim.
Ana. Abi. Bak şunu yapmam lazım. Bir de şunu.
Benim de.
Kuzey ver, ben ben oynayayım onda.
iki yüz elli ver.
Dur.
Kuzey ver.
On.
Dur Yiğit. Yiğit dur.
Ver bir kere şeyle oynayayım ya.
Oğlum niye vermiyorsun?
Aa, abi bir dakika dur.
Ya Kuzey birinci olmalıyız.
Hani am.
Lan bir insan sakin olsun sakin.
Sen saydan birinci olacağım.
Oğlum bana vermediniz.
Oğlum aç gözlü gibisiniz ya. Bir susun ya.
Vallahi ya.
Oğlum bana vermediniz hiç.
Oğlum sessiz ol sessiz.
On bir.
Bağırma ondan sonra geliyorlar.
Video çekiyoruz.
Ama Ahmet oynadı.
Şımardın ha sen.
Ahmet oynadı diyorum.
Bak kanka bir de bu pin var. Bak pin.
Şımardın ha sen Yiğit. Sana vermeyebiliriz ha.
Oğlum. O Kuzey o bir burada bende de var.
Söyleyeyim.
Bana ne? Çok mu umurumda?
Ya sen kimsin Rico ya? Oha!
Kanka ba oğlum keşke Doruk olsaydı.
Ya oğlum Byron fena. Byron fena oynuyor.
Aha öldüm ben.
Furkan da öldü.
Aha. Anne bir dakika, anne bir dakika, anne bir dakika.
Evet al.
<laughs> Ya anne.
Hayır tamam hadi.
Aa, hareketlere bak.
Boş ver ya Kuzey.
Ya ben oynayayım.
Ya anne bütün bütün
Birlikte sinir olsun, yanaklarınızı yerim.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
video boşa gitti anne ya.
Tamam Kuzey boş ver ya boş ver.
Bakın.
Bir dakika.
Beraber olduğumuzda beraber.
Aha.